Manisa'nın Gölmarmara ilçesinde su kanalı açma çalışması sırasında göçük meydana geldi. Göçükte üç işçi toprak altında kaldı. Kayaaltı Mahallesi mevkiinde akşam saatlerinde yaşanan olayda iki kişi hayatını kaybetti. Bir kişi de yaralı olarak kurtarıldı. Olayın hemen ardından bölgeye çok sayıda itfaiye, jandarma, sağlık, belediye ve AFAD ekibi sevk edilirken yapılan kurtarma çalışmalarında İdris Akova'nın cansız bedeni de toprak altından çıkarıldı. Göçük altında kalan Celal Geyik isimli işçinin cansız bedenine ise gecenin ilerleyen saatlerinde yoğun çalışmalar sonrası ulaşıldı. Bir diğer işçi Mehmet Gezici ise çalışma arkadaşları tarafından göçüğün hemen ardından toprak altından çıkarılarak Akhisar Mustafa Kirazoğlu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralı işçinin hayati tehlikesinin olmadığı öğrenildi.